Sevgili gençler, hepinize merhabalar. İkinci bölümdeyiz. İklim ve hava olaylarını biz ilk kısımda hava olaylarını inceledik, bitirdik. Şimdi iklime geldik. İklim nedir? Hatırlarsanız hava olayları dar alanda kısa sürede gerçekleşiyordu. Haftalık ve günlüktü ama iklim öyle mi? İklim öyle değil arkadaşlar. İklim geniş bir bölgeyi içine alıyor. Uzun süre, uzun süre dediğimiz hocam bazı kitaplarda otuz otuz beş de yazabilir. otuz beş kırk yıl etkili olan hava olaylarının ortalamasına biz ne diyoruz arkadaşlar? İklim diyoruz. İklim, iklimden bahsederken bazı önemli anahtar kelimeler kullanıyoruz. Kurak, yağışlı, soğuk, sıcak. Mesela ne diyoruz? Rize'de yıl boyunca yağışlıdır. Ondan sonra e, işte Suruç'ta yazlar kurak ve sıcak geçer. Biz neyden bahsediyoruz? otuz otuz beş yıllık bir birikimden, otuz otuz beş yıllık bir ortalamadan bahsediyoruz. Yani iklimden bahsediyoruz. Uzun sürelidir. Örneklere bakalım arkadaşlar. Karadeniz bölgesi her mevsim. Bakın her mevsim uzun yıllardan bahsediyor. Yağışlıdır iklim. Mesela deseydi ki Karadeniz, Karadeniz bölgesinde işte Rize bugün yağışlıdır. Bugün dediği için de o hava olayı olur. Ona dikkat edelim. İç Anadolu'da yazlar kurak geçer. İç Anadolu'da dün hava çok sıcaktı. Bu hava olayı. Ama yazlar kurak geçer dediği zaman bütün yazlar incelenmiş, otuz otuz beş yıl incelenmiş ve kurak olduğuna karar verilmiş. otuz otuz beş yıllık hava olaylarının ortalaması iklim. Erzurum'da kışlar sert ve soğuk geçer. İklim. Kışlar diyor arkadaşlar. Bütün kışlara bakılmış. Kışların sert olduğuna karar verilmiş. Ortalama hava olaylarının ortalaması alınmış. İklimi inceleyen bilim dalına klimatoloji. Bakın bilim dalı olunca loji kelimesini unutmuyoruz. Hatırlarsanız hava olaylarının e, inceleyen bilim dalına da biz meteoroloji demiştik. İklimi inceleyen bilim insanı logla bitmesi gerekiyor. Klimatolog. Hava olaylarını inceleyen bilim insanı, bilim adamı neydi? Meteorologtu arkadaşlar. Onları da bir hatırlatalım. İklim kesinlik içeriyordu. Hatırlarsanız hava olayı tahmine dayanıyordu. Değişmez değildir. Yani bakın burası da önemli. Yani kesinlik kesindir. Kesinlikle iklim değişmez. Hayır. İklim değişikliği diye bir konumuz var. Küresel ısınmanın etkisiyle. İklim az da olsa değişikliğe uğrayabilir. Tabii o da bir süreç istiyor. Bir bölgede var olan iklim zamanla ne yapabilir arkadaşlar? Değişebilir. Bu sebeplerden dolayı arkadaşlar iklimde değişkenlik oranı azdır. Değişmesi uzun yıllar alır gibi yorumlar ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Az önce de söyledik. Peki iklim tipine neler etkiler? Yani bir yerde iklim tipini neler etkiliyor arkadaşlar? Bakın o bölgenin bitki örtüsü önemlidir. Yeryüzü şekilleri önemlidir. Denize uzaklık önemlidir. Denizden yüksekliği önemlidir. Ekvatora uzaklığı önemlidir. Kalıcı kar sınırı önemlidir. Burada yazmamış ama onu da söyleyebiliriz.
Bunlar önemli. Bir yerin iklimini o yerin neyi bağlar, neyi e, ilgilendirir, neyi etkiler diye sorduğunda bitki örtüsü, yeryüzü şekli, denize uzaklık, denizden yüksekliği, ekvatora uzaklık gibi, kalıcı kar sınırı gibi özellikler bir yerin iklimini etkiler. Peki Türkiye'de kaç çeşit iklim var? Gördüğünüz gibi Akdeniz, Karadeniz ve karasal iklim olarak üç tane iklim olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şurada Akdeniz iklimi, şöyle Akdeniz iklimi arkadaşlar Türkiye'deki harita. Şu iç bölge gördüğünüz gibi İç Anadolu, Ege'nin belli bir kısmı, İç Anadolu'nun belli bir kısmı, Doğu Anadolu ve Güneydoğu'yu da içeri alıyor. Burası karasal iklim arkadaşlar. Özelliklerini söyleyeceğim. Şu üst tarafta arkadaşlar biraz da Marmara bölgesini içine alıyor. Orası da Karadeniz iklimi arkadaşlar. Türkiye'de üç iklim görülür. Akdeniz iklimi, karasal iklim ve Karadeniz iklimi. Akdeniz ikliminden başlayalım. Akdeniz ikliminde genellikle yazlar sıcak ve kuraktır arkadaşlar. Kışlarda ılıman ve yağışlıdır. Nem oranı fazla, deniz var biliyorsunuz. Bitki örtüsü makidir. Maki arkadaşlar. Bazen öyle sorularda çıkar. Size sorulmaz. Yani ezberlemek zorunda değilsiniz. Hocam karasal iklim nedir? Karasal iklim nasıldır? E, Suruç'ta yaşıyoruz, Şanlıurfa'da. Karasal iklim nasıl? Yazlar sıcak ve kurak arkadaşlar. Kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Kar yağışlı bizim bölgemizde kar fazla görülmüyor ama işte dediğimiz zaman hani iklim neye bağlıdır diye sorduğumuzda bazen bana bakın bu Doğu Anadolu bölgesinde daha fazla kar oranı görülüyor. Orası önemlidir arkadaşlar. Orada kar görülür çünkü orada arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesinde yüksek yerler olduğu için orada yağ, kar oranı görülebilir arkadaşlar. Bir de e, yukarıya bakalım arkadaşlar. Yukarıda ne var? Yukarıda Karadeniz iklimi var. Karadeniz ikliminde arkadaşlar her mevsim yağışlıdır. Bitki örtüsü ormandır. Yaz ve kış ayları arkadaşlar, yaz ve kış ayları arasında sıcaklık ortalamasında çok büyük bir fark yoktur. Yani yazın da yağış var, kışın da yağış var. Zaten e, yani on iki ay boyunca yağış görülüyor orada. Karadeniz ikliminde sıcaklık farkı azdır. Ama karasal iklimde öyle mi? Hayır. Yazlar çok sıcak, kışlar çok soğuk. Yani arada dağlar kadar bir sıcaklık farkı var arkadaşlar. Sıcaklık farkı fazladır karasal iklimde. Ama Karadeniz ikliminde sıcaklık farkı azdır. Karasal iklimde bitki örtüsü, şu karasal iklimde bitki örtüsünün bozkır olduğunu söyleyebiliriz. Tekrar e, bitki örtülerini hatırlatmak gerekirse Akdeniz'de bitki örtüsünün maki olduğunu, karasal iklimde arkadaşlar bozkır olduğunu, Karadeniz iklimindeki bitki örtüsü de arkadaşlar orman olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar konumuza iklim değişikliğiyle devam edebiliriz. E, iklim değişikliği e, ne demiştik? İklim değişkenliği azdır. Yani hiç değişmez. Evet, kesinlik bildirir ama az da olsa değişkenlik olabilir demiştik. Değişkenliğin sebebi nedir? Sonuçları nelerdir? Nasıl önlemler alabiliriz? Bunları konuşacağız arkadaşlar. İklim değişikliği dünya üzerinde insanların faaliyetleri sonucunda iklimlerde ne yapabilir? Meydana gelen değişikliklerdir arkadaşlar. Peki bu değişiklikler nasıl meydana geliyor? Değişiklikler arkadaşlar atmosfere salınan sera gazları. Hocam sera gazları nelerdir? İşte mesela kloroflorokarbon gazları, kükürt dioksit, azot dioksit, karbondioksit, bu gazların e, bu gazların dünyamıza e, dünyamıza gelen güneş ışınlarını dünyamıza girmesini engelleyen ozon tabakasının delinmesine sebep oluyor, incelmesine sebep oluyor. Bu gazlar zararlı gazlar. Bu gazların e, artması sonucu arkadaşlar dünyamız ısınıyor, hava sıcaklığı artıyor. Bu nedenden dolayı iklim değişiyor arkadaşlar. İklim değişiyor ve sera gazlarının salınımı sonucu küresel ısınma meydana gelir diyebiliriz arkadaşlar. Peki küresel ısınma sonuçları nelerdir? Yani küresel ısınma sonucu neler oluyor? Arkadaşlar küresel ısınma sonucu şunu söyleyebiliriz. Çölleşme artıyor. Hava sıcaklığı artıyor. Su sorunu, şöyle su sorunu, mesela iki çeşit suyumuz var. Bir içme suyu, içme suyu sorunu oluşabilir. İçme suyu sorunu oluşabilir ama yani e, diğer su e, sorunu yok. Yani normal içme suyu sorunu oluşuyor. Kuraklık var. Niye diğer su sorunu oluşmuyor? Çünkü arkadaşlar hava sıcaklığı arttığı için buzullar eriyor. Bak çok önemli burası. Buzullar eriyor. Buzulların erimesi sonucu ne oluyor? Su seviyesi artıyor. Denizdeki, denizlerdeki su seviyesi arttığı için de arkadaşlar e, orada mesela ne olabilir? Sahildeki o sahiller, e, sahilde sahile yakın yerler ne oluyor? Su altında kalıyor. Tarım alanları su altında kalıyor. Evler su altında kalıyor. Bunlar olumsuz yönleri. Biyolojik çeşitlilik azalıyor arkadaşlar. Çünkü biyolojik çeşitlilik niye azalıyor? E, uyum sağlayamayan canlılar arkadaşlar azalıyor. Nesilleri tükenebilir. Bu tür e, bitkiler sadece hayvanlar olarak düşünmeyin. Bitkiler de olabilir. Onların e, sayıları azaldığı için, çeşidi azaldığı için biyoçeşitlilik arkadaşlar ne olabilir? Arkadaşlar göç olayları başlayabilir. Tarım ve turizm, az önce söyledik, tarım ve turizm yani sahil alanları Daralacağı için ya da tarım alanları azalacağı için bunlar da olumsuz etkilenebilir. Biz bu bahsettiğimiz arkadaşlar bunlar sonuçları, yani küresel ısınmanın küresel ısınmanın sonuçları. Sebebi neydi? Sebebi sera, sera gazlarıydı. Kloroflorokarbon gazları. Bunlar nereden geliyor? İşte fabrikalardan geliyor arkadaşlar bu gazlar. Egzoz, arabaların kullandığı egzoz gazlarından geliyor. Onun dışında mesela kullandığımız parfüm, deodorant, e, böcek ilaçları, yine bunlar da o gazları salıyor çevreye arkadaşlar. Yine bunlardan dolayı da ne yapabilir? Ee, sera gazları artabilir. Bunlar sebeptir. Az önce bahsettiğim buzulların erimesi, deniz seviyesindeki suların artışı. Arkadaşlar e, e, şeyler e, olabilir, e, seller olabilir, kasırga olabilir. Be, yani hiç beklenmedik anlarda gerçekleşebilir. Bunlar da yine küresel ısınmanın sonuçlarıdır arkadaşlar. Doğal afetler sık sık yaşanabilir arkadaşlar. Onu da söylemişiz. Peki önlemek için ne yapabiliriz arkadaşlar? Yani ki iklim değişikliğini önlemek için ne yapabiliriz? Az önce ne dedik? Fabrikaların kullandığı fosil yakıtlar dedik. Fabrikalardaki o fosil yakıtlar, işte o petrol ve kömür dediğimiz fosil yakıtlar arkadaşlar, bunlar yenilenemeyen, çevreye zarar veren yakıtlar arkadaşlar. Bunlar yerine yenilenebilir enerji kaynağı kullanabiliriz. Ne gibi? Rüzgar, güneş, hidroelektrik gibi enerji kullanırsak dışarıya ne yapabiliriz? O karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksiti ne yapmayız? Dışarı salmayız veya daha az salınmış olur. Önlem alıyoruz arkadaşlar. Önlemle sonuç ve sebebi karıştırmayın. Enerji tasarrufu sağlayan elektrikli araçlar, işte buzdolabı ve klima gibi. Klimada çıkan zararlı gazlar da arkadaşlar çok etkili. Buzdolabından da çıkan zararlı gazlar, eski tip buzdolabı ve klimalar. Ee, ama şu an A sınıfı, e, yani enerji tasarrufu sağlayan ve çevreye e, duyarlı, çevreye daha az zararlı gaz yayan veya hiç al, e, yaymayan elektrikli araçlar şu an son zamanlarda üretilmeye başlandı. Bu da yine olumlu bir önlem. Artıkların arkadaşlar geri dönüşümü sağlanmalıdır. Yine mesela e, özellikle ormana, ağaçlara değinmek istiyorum. A, oradaki ağaçların, ormanlık alanların fazla olması karbondioksiti kullandığı için karbondioksit miktarını azaltır arkadaşlar. Oksijen miktarını ne yapar? Arttırır. Bu şekilde fotosentez yaparak ormanlık alanların fazla olması karbondioksit gibi zararlı gazların, sera gazlarının arkadaşlar azalmasına sebep olabilir. Bunun için mesela kullandığımız kağıtları, atıkları ne yapabiliriz? Tekrar geri dönüşüme sağlayarak ormanlık alanların, ağaçların kesilmesini ne yapabiliriz? Önleyebiliriz. Ağaç ekmek, yani dikmek, fidan dikmek de ne yapabilir arkadaşlar? Bir önlem olabilir.
Bakın ormanlık ve yeşil alanları koruyalım diyor. Aynen o şekilde. İnsanları bilinçlendirmek arkadaşlar. Yani bu konuda insanları bilinçlendirmek, aileleri bilinçlendirmek yine bir önlemdir. Yine ne olabilir? İklim değişikliğini önlemek için bir bir e, ilaç olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar iklim ve hava olaylarını bitirdik. Karşılaştıralım son kez. Bir beraber bakalım. İklimin geniş alanda etkili olduğunu söylemiştik. Değişkenlik az. Uzun süreli hava olaylarının ortalamasıydı. Uzun süre hocam hatırlayalım. otuz beş kırk yıl veya işte otuz otuz beş yıl diyebiliriz. Kesinlik bildirir. Değişmesi uzun yıllar alır. Yani değişebilir ama işte az önce bahsettiğimiz o küresel ısınmanın sebeplerinden dolayı azalabilir, işte değişebilir. Bilimin adı klimatoloji, bilim insanı klimatolog olduğunu söylemiş. Anahtar kelimelerimiz vardı. Yağışlı, kurak, ılıman ve serin dediğimiz zaman yine iklimle ilgili olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Hava olayını da hatırlayalım. Hava olayı dar alanda gerçekleşiyordu. Değişkenlik oranı fazlaydı. Arkadaşlar kesinlik bildirmiyordu. Çünkü tahmine dayalıydı. Kısa süreli hava olayları demiştik. Kesinlik bildirmez, saatler içinde değişebilir. Aynı gün içinde hem yağmur hem güneşli hem kar yağabilir. Bilim adamı meteorolojiydi. Bilim adamı dedik, yanlış dedik. Bilim dalı meteorolojidir. Bilim adamı insanı da meteorologtur arkadaşlar. Anahtar kelimelerimiz bugün hava yağmurlu, dün güneşliydi, yarın bulutlu olabilir diye bu kelimeleri de unutmayalım. Hepinize iyi çalışmalar. Önermeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yanınızdayız. Elimizden geldiğince video çekmeye devam edeceğiz. İkinci ünitede görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.